Dur ona mı bakayım?
Tamam. Biraz yorulsun o. Ben şimdi onu göstereyim.
Gözükmüyor ki Recep buradan ya.
Dönecek o.
Her şeyin bir hastalığı varmış be.
Sen ne diyorsun dayı? Üstteki mi? Hangisini alacağız?
Ha, açık kuyrukluyu. Yan yan uçuyor bak şu.
Ya dik 90 oğlum, 90'da bu ya.
Bak o her türlü döner. Sen bak. Gel.
Şimdi pırıltı yap.
Gel.
Dur. Ulan yakalayamadım. Bu benimki miydi? Yok.
Yo, seninki değil.
Benimki. Heh, geliyor.
Ulan döndü ulan döndü lan.
Heh. Dur o bir daha kalkar o.
Hadi çok iyi.
Ha.
Dönüyor da.
Şey, kuşların hepsini göstermiyoruz ya.
Ben kuş hiç sevmiyorum ki. Zorla kuş tutturuyorlar bana. Hiç sevmediğim şey kuş.
Şu hangisiydi o ağır uçan dedin?
Nerede?
En nefret ettiğim şey.
Aa bak şu, bak şimdi bak.
Baban da bunun gibi kırık mı acaba?
Hadi.
O köpeklere.
Heh. Heh. Yavaş. Bravo.